Merhaba arkadaşlar. Evet, İstanbul Batı Ataşehir'de kafemizin yerini aldık. En kısa zamanda İstanbul Ataşehir'de kafemizin başında olacağız. İstanbul, Bursa size hizmet için Maşallah Öner hep olacak. Bu binayı bilen biliyor zaten.
Aşkımızı çok gördüler vay gulame.
Ataşehir'de bilen biliyor. Batı Ataşehir. Mekanımız şöyle. İsim burada yazıyor ama o isimle olmayacak.
Sevdamıza göz diktiler vay gulame.
Allah'ın izniyle kendi ismimizle geliyoruz.
Bilmem sana ne dediler vay gulame.
Ataşehir'de bütün İstanbul'u, bütün İstanbulluları ağırlayacağız inşallah.
Aşkımıza göz diktiler vay gulame.
Şimdiden size dua edin.
Sevdamızı çok gördüler vay gulame.
Allah'ın izniyle yerimiz çok güzel, bahçesi
Bilmem sana ne dediler vay gulame.
mükemmel bir yer.
Vere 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 gulame.
Hele gelin bundan sonra İstanbul'a.
Bila vere dedim şame vere caname. Bila vere Ömer şame vere caname. Vere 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 gulame. Bila vere dedim şame vere caname. Bila vere Ömer şame vere caname. Adını dağlara yazdım vay gulame. Resmini yollara çizdim vay gulame. Adını kalbime kazdım vay gulame. Adını dağlara yazdım vay gulame. Resmini yollara çizdim vay gulame. Adını kalbime kazdım vay caname. Vere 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 gulame. Bila vere dedim şame vere caname. Bila vere Ömer şame vere caname. Vere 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 gulame. Bila vere dedim şame vere caname. Bila vere Ömer şame vere caname.
Go. Ulan bin doğru yapsan da nasıl olsa bir yanlışını konuşurlar.
Her gün adını anarım vay canım. Resmine bakar ağlarım vay gulame.
Onun için Go. Tamam ulan.
Gülmedik ona yanarım vay ruhime. Her gün adını anarım vay canım. Resmine bakar ağlarım vay gulame. Gülmedik ona yanarım vay gulame. Vere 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 gulame. Bila vere benim şame vere caname. Bila vere Ömer şame vere caname. Vere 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 gulame. Bila vere derim şame vere caname. Bila vere Ömer şame vere caname.
Aman elmalımın o kira dikeni dost aman elmalımın o kira dikeni Dine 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 le dine dinamın le dine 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 xemlu xeyalamın le dine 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 le dine dinamın le dine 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 xemlu xeyalamın Tblolo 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 xelilo tblolo tblolo ağa veziro tblolo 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 xelilo tblolo tblolo ağa veziro Almatiko gurbeleko Almatiko gurbeleko Peru baska kananay xubalneko cananay ave gollav kananay şeluneka cananay.
Merhaba arkadaşlar. Evet, İstanbul Batı Ataşehir'de kafemizi yerini aldık. En kısa zamanda İstanbul Ataşehir'de kafemizin başında olacağız. İstanbul, Bursa size hizmet için maşallah Önel hep olacak Allah'ın izniyle. Bu binayı bilen biliyor zaten. Ataşehir'i de bilen biliyor. Batı Ataşehir. Mekanımız şöyle. İsim burada yazıyor ama o isimle olmayacak. Allah'ın izniyle kendi ismimizle geliyoruz. Ataşehir'de bütün İstanbul'u, bütün İstanbulluları ağırlayacağız inşallah. Şimdiden şimdiden bize dua edin. Allah'ın izniyle yerimiz çok güzel, bahçesi falan çok güzel. Arkadaşlar, mükemmel bir yer. Hele gelin bundan sonra İstanbul'a. <laughs> Ulan teşvikçi hariç, bênamus hariç, yalaka hariç, iki yüzlü hariç. Herkese selam. Nabe ulan. Biga. Can, can. Nabe ulan, nabe.
Bana diyorlar niye çalışıyorsun bu kadar? Aslında çalışmak güzel bir şeydir. Niye güzel bir şeydir biliyor musunuz? Çalışınca ite çakala muhtaç olmuyorsun. Çalışınca hastanede hastan olduğu zaman rahatlıkça ona doktor götürebiliyorsun. Çalışınca sana saygı duyuyorlar ha. İşin olduğunda, paran olduğunda saygı duyuyorlar. Elbet, elbet bir gün ben de özgürlüğüme kavuşacağım.
Ne yanımda gardiyan, Migo, ne kolumda kelepçe. Migo, yalnız sen olacaksın. Ulan zalim, yalnız sen olacaksın.
Rezillik dediğin şey.
Buradan o benim arkamdan konuşan, niye arkamdan konuşuyorlar biliyor musun? Çünkü onların cesareti yok benim önüme çıkmaya. Önümde konuşmaya onların onurları yok. Onların kişilikleri yok. Onların adamlıkları yok. Onlar ancak arkadan konuşur. Ama bizde arkadan konuşana ne diyorlar biliyor musunuz? Neyse. Oğlum size ne Maşallah Önel'den? Ya Maşallah Önel ne yapıyorsa size ne? Ulan Maşallah Önel kimse haksızlık yapmadı. Kimse haksızlık yapmaz. Kimse diyemez Maşallah Önel benim 1 TL'mi yedi. Kimse diyemez Maşallah Önel bana haksızlık yaptı. Ama Maşallah Önel de ne kimsede hakkını bırakır, ne öcünü bırakır. Anladınız mı? Güç ne zaman belli olur biliyor musunuz? Savaş olunca. Bana deseler ki Allah'tan korkmayan kimlerdir? Tek birini söylerim. Tek bir tanesini söylerim. Vicdansız. Çünkü vicdansız insan orman da yakar, ev de yakar, insan da yakar, Allah'ın sessiz kulları olan hayvanları da yakar. Vicdansız insan ciğer taşımaz, kalp taşımaz. Onların dini, imanı paradır. Sanmayın ki bunlar kendiliğinden o ormanları yaktılar. Bunlar sadece maşa. Onlar Allah hesap veremeyecekler. Allah bunun hesabını onlara soracak. Nasıl ki ciğerimizi yaktılar, Allah da onları yak. Hadi size bir soru. Türkiye'nin en cesaretli gençleri hangi ilimizdedir? Hadi bilin bakayım. Ben biliyorum ha. <laughs> Bizim boynumuzu bükük görmek isteyen yarın cumadır ha. Cuma namazına gelsin. Hayırlı cumalar. Hadi bakalım, devam ki.